Kahve telvesi maskesi tarifi. Kahve telvesi maskesi ne işe yarar? Son zamanlarda popüler olmaya başlayan kahve telvesi maskesi cilt sağlığına önem verenler tarafından merak ediliyor. Ölü cildi canlandıran, kan dolaşımını hızlandıran ve gözeneklerin içerisindeki kiri temizleyen kahve telvesi sizin çok işinize yarayacak. Tarifi basit olduğu kadar uygulaması da bir o kadar kolay. Ünlü isimlerin de sürekli tercih ettiği kahve telvesi maskesini ele aldık. İçecek olarak tüketmiş olduğumuz kahve her gün belirli miktarda alınması insan sağlığı için yararlı olduğu yapılan araştırmalar sonucu ortaya çıkmıştır. Kahve içmek dışında telvesinden yapılan maske ile de faydasından yararlanabilirsiniz. Kahve telvesi maskesi el, yüz, dudaklar ve vücutta yaygın olarak kullanılan bir peeling türüdür. Son zamanlarda oldukça popüler maske haline gelmiştir. Kahve telvesi maskesi farklı karışımlar şeklinde hazırlanmakta ve bu maske sayesinde cilt daha parlak ve daha sıkı bir görüntü kazanmakta. Kahve telvesi maskesi cildi sıkılaştırmaya ve pürüzsüzleştirmeye yardımcı olan doğal bir maskedir. Kahve telvesi maskesi ciltte durduğu süre boyunca gözenekleri temizlemeye yardımcı olur. Bu özelliğiyle de ölü hücrelerden arınan bölgede sivilce ve akne problemlerinin giderilmesini sağlar ve sivilce oluşumunu önler. Cildin gençleşmesini sağlar. Kahve telvesi maskesi yararlarından en önemlisi de cildi sıkılaştırmaya ve pürüzsüzleştirmeye yardımcı olmasıyla bilinir. Sıkı ve pürüzsüz bir cilt kazandırır ve canlılık, parlaklık verir. Kahve telvesi maskesi cilde durduğu süre boyunca gözenekleri temizlemekte ve gözenekleri küçültmeye yardımcı olmakta. Sürmüş olduğunuz bu maske cildinizi ölü hücrelerden arındıracaktır. Cildinizde sivilce ve akne problemlerini giderecektir. Yüzde ne kadar bekletilmelidir? Ünlüler tarafından da tercih edilen kahve telvesi maskesi hakkında genellikle sorulan sorulardan birisi de kahve telvesi maskesi yüzde kaç dakika durmalı? Kahve telvesi maskesini yüzünüze uyguladıktan sonra yaklaşık olarak 15-20 dakika kadar bekleyin. Daha sonra ılık suyla durulayın. Bu karışımı gözenekleriniz küçülene kadar haftada 3-4 kez yapın. Tarif. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı bal, 1 tatlı kaşığı kahve telvesi. Hazırlanışı. Kahve telvesi maskesi yapmak için ilk önce tüm malzemeleri hazır hale getirin. Daha sonra balı ve bir tatlı kaşığı kahve telvesini cam bir kaseye ilave ederek iyice karıştırın. Ardından hazırladığınız karışımı cildinizde ince bir tabak halinde sürün ve maske kuruyunca ılık suyla da cildinizi yıkayın. Bu maske özellikle kuru cilde sahip olan insanlara önerilir. Bu maskeyi haftada 2 kez uygulamalısınız. Düzenli bir şekilde uygularsanız cildin yumuşadığını ve nemlendiğini fark edeceksiniz.